Bazı bitkiler var ki asıl faydası ya kabuğunda ya çekirdeğinde ya da kendisinde. Hem kabuğunda hem içindeki besinde büyük vitaminler bulunan bir bitkiden bahsedeceğiz. Eminiz bahsedeceğimiz bitkinin kabuğunu herkes çöpe atıyordur. Bunu yapanlar büyük yanlış yapıyor. Kabuğunda büyük bir besin değeri var. Dünya genelinde popüler bir baharat ve ilaç bitkisi olarak bilinen sarımsak binlerce yıldır kullanılmaktadır. İçeriğinde sayısız fayda bulunduran bu önemli besin tıbbi amaçlarla da kullanılmaktadır. Sarımsağın birçok alanda faydalı olduğu bilinmektedir. Halbuki kabuğunda öyle bir besin değeri var ki bunu nasıl kullanıp bir şifa deposuna dönüştürebiliriz? Bugün videomuzda bu sorunun cevabını bulacaksınız. Videomuzun başında şunu hatırlatalım. Bahsettiğimiz detaylar tedavinin tek kaynağı değil ve çeşitli hastalıkları olanların bir uzmana sormadan hareket etmemesi gerekir. Bu bütün videolarımız için geçerli. Doğal bir antibiyotik olarak kabul edilen sarımsak, saç ve tırnak sağlığı, cinsel sağlık, kalp ve damar sağlıkları, diyabet gibi kronik rahatsızlıklar gibi pek çok alanda inanılmaz fayda sağlamaktadır. Genellikle soyulup tüketilen sarımsağın dişleri ayrılıp kabukları çöpe atılmaktadır. Son yıllarda yapılan araştırmalara göre sarımsak kabuklarının da en az sarımsağın kendisi kadar şifa barındırdığı öğrenildi. Sarımsak kabuğunun faydalarını duyanlar çöpe attıklarına bin pişman olacak. Peki sarımsak kabuğunun faydaları neler? İşte şunlar. Cildimizi öncelikle gençleştirir. Sarımsak kabuğunda bol miktarda bulunan kuersetin yaşlanmaya, ince çizgilere ve cilt dokusunun gelişimine katkıda bulunarak iltihaplanma ve serbest radikallerle savaşmaya yardımcı olur. Kısa zamanda daha parlak bir cilt. Sarımsak kabuğu yüksek düzeydeki antosiyaninler, ayrıca antiinflamatuar ve antimikrobiyal olan faydalı pigmentler içerir ve bu nedenle kısa zamanda daha parlak ve canlı bir cilt sağlar. Daha iyi bir uyku. Sarımsak kabuğu çayı içeriğindeki triptofan sayesinde kaliteli bir uykuya destek olarak tüm gece vücudun yenilenmesini sağlar. Kaşıntılı cildi iyileştirmeye yardımcı olur. Sarımsak kabukları birçok mantar önleyici özelliğe sahiptir. Bu onları kaşıntılı cilt problemlerinin tedavisinde etkili kılar. Rahatlamak için cildinize soğan ve sarımsakla karıştırılmış suyu uygulayabilirsiniz. Kas ağrılarına iyi gelir. Vücut ağrıları ve kas krampları için sarımsak kabuğu çayı içebilirsiniz. İçeriğindeki yüksek etkili bileşenler ağrıları kısa sürede azaltır. Bu size çok büyük yardımcı olacaktır.
Egzamayı hafifletir. Sarımsak kabuğunun cildinizdeki etkileri bu kadar değil. Bu kabuklar egzama sorununun da azaltılmasında oldukça etkilidir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sarımsak kabuğu aynı zamanda dişlerindeki yüksek şifa etkilerini içeriğinde barındırmaktadır. Yüksek antioksidan değerler bağışıklık sistemini güçlendirerek daha genç ve dinç bir vücuda kavuşmanıza yardımcı olur. Peki, sarımsak kabukları nasıl değerlendirilmeli? Sarımsak kabuklarını değerlendirmenin birçok yolu bulunmaktadır. Bu yöntemleri uygulayarak sarımsak kabuklarını faydalı hale getirebilirsiniz. Öncelikle sarımsak kabuğu çayı demleyin. Sarımsak kabuklarını ve saplarını bir kenarda biriktirerek çayını demleyebilirsiniz. Birkaç sarımsağın kabuğunu 2 bardak ılık suya ekleyin ve bitki çayı yapar gibi demleyerek gün içerisinde dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Bitki çaylarına ilave edin. Eğer sarımsak kabuğu çayını tek başına tüketemiyorsanız, sarımsak kabuklarının birkaç parçasını bitki çaylarına ekleyerek kullanabilirsiniz. Böylece hem bitki çayının aromasını alabilir, hem sarımsak kabuğunun faydalarından yararlanabilirsiniz. Suyunu yemeklerde kullanın. Sarımsak kabuklarını kaynatıp süzdükten sonra şifa deposu bir su elde edebilirsiniz. Sarımsak kabuğu suyunu başta çorbalar olmak üzere farklı yemek tariflerinde kullanabilirsiniz. Toz haline getirin. Sarımsak kabuklarını iyice yıkayıp kuruttuktan sonra toz haline getirebilirsiniz. Sarımsak kabuğu tozunu baharat olarak birçok tarifin içerisine ekleyebilirsiniz. Bu toz yemeklere hem hoş bir aroma katar hem de sağlıklı bir dokunuş yapar. Sadece kendiniz faydalanmayın. Bitkilerinizi haşerelerden korumak için sarımsak kabuğundan da faydalanabilirsiniz. 2 litre ılık suya bir avuç sarımsak kabuğu ekleyin. Üzerini tülbentle örtün ve birkaç gün demleyin. Ardından bu suyla bitkilerinizi sulayabilirsiniz. Evet, sarımsak kabuğunu aktardıktan sonra şimdi sizlere sarımsağın faydalarını aktarmak istiyoruz. Doğal bir antibiyotiktir biliyorsunuz sarımsak. Sarımsakta manganez, B6 ve C vitaminleri bulunmaktadır. Aynı zamanda selenyum ve lif kaynağıdır. Bağışıklığı güçlendirmede oldukça etkisi vardır, sizleri hastalıklara karşı korur. Kolesterol düzeyini düşürmeye oldukça yardım etmektedir. Kan basıncını düşürür ve kalp hastalıkları riskini minimuma indirmektedir. Alzheimer ve demans gibi hastalıklarını önlemeye oldukça faydası bulunmaktadır. Kemik sağlığını iyileştirmektedir. Allisin serbest radikallere karşı korumaktadır.
Tansiyonu düşürme etkisi bulunmaktadır. Egzersize bağlı kas hasarlarını azaltmaktadır. Sarımsak doğal bir antibiyotiktir. Mesane enfeksiyonlarına karşı büyük etkisi bulunmaktadır. Kanser tedavisinde bir rolü vardır. Sarımsak yine kanser riskini azaltır ve karaciğerimizi korur. Peki sarımsağın yan etkileri var mı? Sarımsak çok fazla tüketildiğinde mide ve bağırsak rahatsızlığına yol açar. Halihazırda kanın pıhtılaşmasını önleyen antikoagülan ilaç kullanan kişilerle tansiyonu düşük olan kişiler düzenli olarak fazla olmamak şartıyla sarımsak tüketebilir. Ancak sarımsak kan inceltici ilaçların etkisini artırabilir. Bunun için sarımsak suyu, draje ve tabletleri alınmadan önce uzman hekimle kesinlikle konuşulmalı. Taze sarımsak kullanmak söz konusu olduğunda etkilerinde tam olarak yararlanmak isteniyorsa çiğ olarak yenmesi gerekir. Günlük bir diş sarımsak yeterli. Sarımsak yemekler piştikten sonra eklenmeli. Özellikle yağ sarımsağın etkinliğini artırabilir. Peki sarımsağı nasıl tüketmek gerekiyor? Sarımsak en çok çiğ olarak tüketildiğinde besin değerlerinde maksimum seviyede yararlanma sağlarsınız. Ezilip birkaç dakika bekletildikten sonra tüketilmeli, uzun süreli pişirilmemeli. Sarımsak yemeklere piştikten sonra eklenirse besin değeri yok olmaz, azalabilir. Sarımsağın sağlıklı tüketim için uyulması gereken noktalar şunlar. Sarımsağın içerisinde bulunan allisin yalnızca sarımsağın hücre duvarları hasar gördüğünde oluşur. Bu nedenle yapılan araştırmalar sarımsağı kullanmadan önce ezmenin ve ardından yaklaşık 10 dakika buharla demlenmesine izin vermenin daha sağlıklı olduğunu göstermiştir. Bu enzim alinaza koruyucu madde allisin üretmesi için zaman vermektir. Sarımsağı sadece birkaç dakika pişirerek en uygun etki elde edilmelidir. Çünkü kükürt bileşikleri ısıya duyarlıdır. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.